Arkadaşlar birisini bunu tokamdan kopardım ama bu gerçek bir inci gibi. Bakar mısınız şuna? Bu inci olabilir mi arkadaşlar? Aralarında hiçbir delik yok. Şöyle de gösterebilirim size. Yani bilezikten çıkan bir şey asla değil. Zaten şunun rengine bakarsınız. Aynı yerden koparmadığımı bilirsiniz. Ben direkten koridorun orada bulmuştum. Koridorun orada bulmuştum. Yani bakar mısınız şunun güzelliğine? Koridorun tam ortasına bulmuştum. Belki kardeşlerim kusmuğundan yani kusmadılar tabii ki de. Yani ama bilmiyorum. Tam olarak yerde buldum. Allah'ım beni mi ödüllendiriyor abi? Ben bunu <laughs> saklarım ya. Bakar mısınız şuna? Mükemmel. Ha bu arada ben kalp işareti yapıyorum. <laughs> Her neyse bunun içine mi saklasam? <laughs> Lan. <sighs> Bayağı abi çok iyi ya. Şunun da şurasını kopartsak tam inci olur ha. Ama demir olduğu için olmaz. Ama bu gerçekten bir inci. İnci gibi. Koridorun neresinde buldum onu söyleyeyim. Burada böyle duruyordu. Gerçekten çok güzel. Ay kayboldu sandım. Videoyu başlatmadan önce bir kere kayboldu. Arkadaşlar, ay odamın dağınıklığı şaka mıdır? Odamın dağınıklığı şaka mıdır? Şöyle bir de şöyle bakın. Normal beyaz bir boncuk diyebilirsiniz. Fakat buradan görünce Google'da bulunan o inciler gibi. Bu bildiğiniz bir inci. Hoşçakalın.